Herkese merhaba, günaydın. Sakarya'dayım, Ferizli'deyim. Ferizli cezaevinin önündeyim. Neden buradayım? Çünkü mahpusları ziyaret edeceğim ve en başta da geçtiğimiz hafta evladını kaybeden Melek Gelir ve diğer pek çok mahpusu ziyaret edeceğim. Hallerini soracağım. Evet, Sakarya Ferizli cezaevinde pek çok mahpusu ziyaret edeceğim. Siyasi her gruptan adli mahpuslar, idarecilerle görüşeceğim. Ama en başta bahsettiğim gibi Melek Gelir için geldim. Ona taziye dile- dileyeceğim. Bolu'ya gitmek için gayret ediyordu, bana başvurmuştu ve maalesef gidemedi ve çocuğunu kaybetti. Bütün bu ayrılıklardan, haksızlıklardan, zulümlerden sonra. Bugün ona taziye dileyeceğim ve acılarını paylaşacağım. Bir milletvekiliyim ve milletvekili olarak milletin acılarını paylaşmak durumundayım. Onların zor anında onlarla birlikte olmak durumundayım. O yüzden buradayım. Günün sonunda size izlenimlerimi aktaracağım. İyi bir gün diliyorum.